Merhaba arkadaşlar, gaz basıncı konusuyla ilgili soru çözüm videosuyla devam edelim videolarımıza. Birinci sorumuzda Toprak Fen Bilimleri dersinde arkadaşlarına açık hava basıncının varlığını ispat etmek için deneyler yapacaktır. Hangisini yaparsa amacına ulaşamaz. Açık hava basıncı ile ilgili deneylerimizi ben size anlatmıştım konu anlatım videosunda. Tekrar değinelim hemen. Damacanın içerisine bir miktar alkol döküp damacanın ağzını kapatırsak açık hava basıncının damacanın içerisindeki hava basıncından fazla olduğunu fark edeceğiz. Yani içerideki sıcak hava dışarıya çıkacak, içerideki basınç azalacak, dışarıdaki açık hava basıncının etkisiyle damacanın büzüleceğini görecektik. Yani A şıkkını yaparsa amacına ulaşır. B şıkkında ise su dolu bardağın ağzını kağıt ile kapatıp bardağı ters çevirdiğinde açık hava basıncı bardaktaki suyun kağıtta oluşturduğu basıncı dengeliyor ve bardaktaki suyun dökülmesini engelliyordu. Yani suyun ağırlığından dolayı açık hava basıncında etkisiyle beraber suyun dökülmediğini gösterebiliriz. D şıkkında ise haşlanmış yumurtayı soyduktan sonra içerisinde kağıt yanan şişenin ağzına yerleştirdiğimizde şişenin içerisindeki hava basıncı ne oluyor? Azalıyor. Bu yumurtaya etki eden basınç ne oluyor? Açık hava basıncı fazla geliyor ve bunun etkisiyle yumurta aşağıya düşüyor. Yine gösteren bir deney. C şıkkında ise içi su dolu olan bileşik kabın bir kolunu hareketli pistonla kapatıp kuvvet uyguladığında diğer koldaki suyun hareket ettiğini gösteriyor. Buradaki bize bu olay bu sıvıların basıncı aynı şekilde ilettiğini gösteriyor. Yani açık hava basıncının varlığını kanıtlamaz C şıkkı. Evet, ikinci soruyla devam edelim hemen. Yaren Fen Bilimleri kitabında yazan yukarıdaki bilgiyi test için deney yapacaktır. Özdeş kaplar farklı şekil ve kesit alanına sahip borular ile düzeneği hazırlıyor. Buna göre hangisini yaparsa amacına ulaşamaz. Şimdi ne demiş? Torricelli 0 santigrat sıcaklıkta deniz seviyesinde cıvalı barometre ile yaptığı ölçüm açık hava basıncının 76 cm cıva olarak bulmuştur. Barometrede kullanılan borunun şekli, kesit alanı ve eğimi bu değeri değiştirmiyor. Peki A şıkkına baktığımızda Torricelli deneyinde kullanılan borunun kesit alanı sıvı seviyesini değiştirmediği için borulardaki cıva seviyeleri ne olmuş? Eşit olmuş. Yani bunu yaparsa amacına ulaşabilir. Hiçbir şekilde değiştirmemiş cıva seviyesini borunun kalın olması. Borunun duruşu da aynı şekilde cıva seviyesini ne yapmamış? Değiştirmemiş. Yine cıva seviyeleri eşit. Borunun şekli de cıva seviyesini yine değiştirmemiş. Evet, bu da olur. Ama D şıkkına baktığımızda farklı sıvılar kullanmış. Bundan dolayı da ne olmuş, buradaki sıvı seviyesi artmış. Yani bunu yaparsa amacına ulaşamayacaktır. D şıkkı. Evet, üçüncü sorumuzda hemen devam edelim.
Ne diyor bize? Atmosfer içerisinde yer alan gazlar dünyadaki bütün cisimlere basınç uygular. Bu basınca açık hava basıncı denir. Canlılar açık hava basıncını vücudundaki kan basıncı ile dengeler. Açık hava basıncı azalırsa vücuttaki kan basıncı fazla geldiği için burun kanaması görülebilir. Buna göre aşağıda konum verilen dağcılardan hangisinin burun kanama yaşama ihtimali diğerlerinden daha fazladır? Şimdi canlılar açık hava basıncını vücutlarındaki kan basıncıyla dengeliyor. Eğer açık hava basıncı azalırsa vücuttaki kan basıncı da fazla geldiği için burun kanaması görülebilir. Yani yukarıya doğru çıkıldıkça basınç azalıyor ama içerideki basınç fazlalaştığından dolayı burun kanama ihtimali fazlalaşıyor. Yani B şıkkı burada yaşama ihtimalinin fazla olduğu şıklardan bir tanesi. Evet, dördüncü sorumuz. Bir öğrenci içerisinde hava bulunan kabın ağzını şekil 1'deki gibi hareketli piston ile kapatıp kuvvet uyguluyormuş. Öğrenci daha sonra kapta bulunan hava ile ilgili şekil 2'deki tabloyu oluşturuyor. Tanecik sayısı ne olmamış? Değişmemiş. Buna dikkat edelim. Buna göre oluşturduğu tabloya göre hangisine ulaşabilir? Şimdi kapalı kaplardaki gaz basıncı ben pistonu aşağı doğru ittirdiğimde tanecik sayısıyla doğru orantılıydı. Evet, yani tanecik sayısı arttığı zaman basınç artıyordu. Ama pistonu aşağı doğru indirdiğimde tanecik sayısında bir değişim olmuyor. Yani bu öğrenci kaba dışarıdan bir gaz eklemediği için basınç artışıyla tanecik sayısı arasında bir ilişki göremeyecektir. Yani birinci ifademiz ne diyor bize? Kapalı kaplardaki gaz basıncı tanecik sayısıyla doğru orantılı. Evet, doğrudur ama burada tanecik sayısı değişmediği için basınç etkisini gözlemleyemiyoruz. Bu yüzden bir ilişki bulamıyoruz. Yanlış. Buradaki ifadelerden ulaşamayız birinci ifadeye. Ama doğrudur. İkinci ifademiz kapalı kaplardaki gaz basıncı sıcaklıkla doğru orantılıdır demiş. Kapalı kaplardaki gazların sıcaklıklarıyla basınç arasında doğru, yani sıcaklık arttıkça basınç artıyordu. Ama baktığımızda buradaki gaza ısı verilmediği için basınç artışıyla sıcaklık arasında bir ilişki verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Ama bu ifade de doğru ama buradan biz anlayamıyoruz sadece. Ulaşamıyoruz bu ifadeye. Üçüncü ifademiz kapalı kaplardaki gaz basıncı hacim ile ters orantılı. Şimdi hacimle basınç arasında ters bir orantı var. Soruda öğrenci hareketli pistonu aşağı doğru kuvvet uyguladığında hacmi ne olmuş? Azalmış ve basıncın ne olması sağlanmış? Arttığı gözlemlenmiş. Yani üçüncü yargıya ben ulaşabilirim. A şıkkı diyoruz. Evet. Soruya göre hareket ediyoruz. Dikkat edin.
Evet, gelelim diğer sorularımıza. Birinci sorumuz yine günlük yaşam ve teknolojideki uygulamaları. Evet, karşımıza LGS'de genelde bu tarz sorular çokça karşımıza gelecektir. Fen bilimleri öğretmeni derste basınç konusunu anlatırken tahtaya bir uygulama yazarak öğrencilerine yukarıdaki soruyu soruyor. Hangisi doğru olarak cevap vermiştir? Çivilerin duvara daha kolay saplanabilmesi için uç kısımlarının daha sivri yapılmıştır. Bununla ilgili benzerlik gösteren bir şey anlatmalarını istemiş. A şıkkında iş makinelerinin geniş paletli olması. İş makinelerinin geniş paletli olması yüzey alanı ne yapıyor? Arttırıyor. Yüzey alanı artarsa basınçla nasıl bir orantı vardı? Ters orantı, yani basınç azalıyordu. B şıkkında bıçakların kesici yüzeylerinin inceltilmesi. Burada yüzey alanı ne olmuş? Azaltılmış. Yüzey alanı azaltılırsa basınç ne oluyor? Fazlalaşıyor. Botların tabanlarının girintili çıkıntılı yapılması. Burada da aynı şekilde yüzey alanı ne olmuş? Arttırılmış. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. D şıkkında ağır vasıtaların tekerlek sayısının fazla olması yine yüzey alanını arttıran bir faktör, basıncı ise azaltan bir faktördü. Tekrar soruya geri dönelim. Çivilerin duvara daha kolay saplanabilmesi için uç kısmının daha sivri yapılmıştır. Uç kısmı sivri ise yüzey alanı nedir? Daha azdır tabii ki de, yüzey alanı daha küçüktür. Yüzey alanı küçükse basınç nedir? Fazladır. Hangi şık bunu sağlıyor? B şıkkı. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim hemen. Buna göre tablodaki bilgilerden kaç tanesini doğru doldurmuştur? Amerika Birleşik Devletleri'nde önceleri yük taşımacılığında kullanılan buharlı trenler 30'lu yılında Charleston'un en iyi dostu adlı lokomotif ilk yolcularını taşımaya başladı. Lokomotif çelik bir gövde, demir tekerlek ve bir motordan oluşur. Bu lokomotifler ocaktaki kömür yanar ve kazandaki suyu ısıtır. Elde edilen buhar, buhar kutusuna toplanır ve çok sıcak buhar taşıyan borulara geçer. Burada ocaktan gelen gazlar iyice ısınır. Buhar miktarı sürücü tarafından kullanılan bir kumanda koluyla ayarlanır. Duman ve çıkış gazları başka bir boru sistemiyle kazan içinden geçip bacadan çıkarlar. Bu borular içinden geçen sıcak duman ve gazlarla suyu iyi ısıtırlar. İyice ısıtılmış buhar hareketli sübaptan geçip silindire gelir ve pistonu hareket ettirir. Bu hareket çubuklara, tekerleklere geçer ve treni ne yapıyormuş? Hareket ettiriyormuş. Bu öğrenci Fen Bilimleri kitabında yer alan yukarıdaki parçayı okuduktan sonra bu parçayla ilgili doğru ve yanlış tablosunu aşağıdaki gibi dolduruyor. Tekrar okuyorum, kaç tanesini doğru doldurmuştur demiş. Gazlar da katı ve sıvılar gibi temas ettikleri yüzeye evet basınç uyguluyorlar. Doğrudur. Buradan anlaşılabilir.
Cisimler basınç sayesinde evet treni hareket ettirmiş, hareket ettirebilir. Doğru. Gazlarda sıvı gibi basıncı aynı şekilde iletebiliyorlardı. Unutmuyorsunuz. Sıvılar basıncı aynı iletiyor. Gazlar da buradan da anlaşılacağı gibi aynı şekilde iletmiş. D şıkkı gazların basıncı iletmesi günlük hayatta kullanılır. Evet, lokomotifte görüldüğü gibi kullanılmış zaten. Hepsi de doğru bir şekilde yapılmıştır. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Biraz uzun bir soru. İlk olarak soruyu okuyalım. Buna göre Eylem'in hazırlayacağı dengedeki su cendereleri ile ilgili hangisi doğru olur? Şimdi Pascal prensibinden bahsetmiş. Günlük hayatta birçok uygulaması var. Su cendereleri bundan bir tanesi. Su cendereleri de Pascal prensibi sayesinde küçük bir kuvvetle ağır yükleri dengeleyebilir. Kalınlıkları farklı iki boru tabanlarının birleştirilmesiyle elde edilen bu araca su cenderesi diyoruz. Su cenderesinin her iki kolu üzerinde hareketli pistonlar bulunur. Su cenderelerinde küçük pistona uygulanan F kuvveti oluşturduğu basınç sıvı tarafından iletilerek cisminde bulunduğu pistonda daha büyük kuvvetle oluşması sağlanır. Bu kuvvet büyük pistonda dengelen yükün ağırlığına eşittir. Kuvvetin uyguladığı pistonun yüzey alanı azaltılırsa meydana gelen basınç fazlalaşıyor ve daha büyük ağırlıkları dengelenmesini sağlıyor. Yani buradaki yüzey alanı ne kadar küçültürsem buradaki ağırlığı o kadar kolay kaldırabiliyormuşum. Cismin üzerine konulduğu pistonun yüzey alanını artırırsak, yani burayı da artırırsam bu işlem ile uygulanan kuvvet ise o kadar az kuvvet uygulanması sağlanabiliyormuş. Su cendereleri ile ilgili bilgi okuyan Eylem Fen Bilimleri dersinde proje ödevi için bir su cenderesi tasarlamak istiyor. Eylem tasarlayacağı su cenderesi için 4 ayrı düzenek hazırlayacaktır. Bu düzeneklerle ilgili bir tablo oluşturuyormuş. Tablomuza tekrardan bir göz atalım. Şimdi su cenderesine bir formül vermiştim size. F1 bölü yani yukarıdaki kuvvetin yüzey alanına bölümü buradaki ağırlığın yüzey alanına bölümüne eşitti. Bu sayede dengede kalabiliyordu. Yani F1 bölü F1 bölü S1 eşittir G bölü S2'ye. Şimdi birinci kuvveti vermemiş ama neyi vermiş? Yüzey alanı vermiş. Eğer yüzey alanım S kadarsa S2'nin yüzey alanı 2S ise ağırlığım burada kaç? Ağırlığım ise G kadar. Buradaki F1'im ne kadardır ağırlığı? G bölü 2 kadardır. Yani burayı hemen doldurabiliriz G bölü 2 kadar diye. İkinciye bakalım. Kuvvetim yine yok. F bölü S1'in yüzey alanı eşittir. Ağırlığım ne kadar? 4G. Yüzey alanım ise 2S. Peki burası kaç olacaktır? 2, evet burası da 2G ağırlığına sahip olacaktır. 3'e bakalım hemen.
F bölü S1 2S eşittir. Ağırlık ne kadar? 2G bölü yüzey alanım 4S. Buradan ise G kadar yine kalıyor. G kadar ağırlığım. 4'te ise şöyle şuraya yazalım. F bölü S birim ne kadar? S kadar. Ağırlığım ne kadar? G kadar eşit bölü S2'nin yüzey alanı ise 4S kadar. Peki. Buradan ise kaç kalıyor? G bölü 4. G bölü 4 yüzey alanına sahip. Evet, bu şekilde. Şimdi buna göre hangisi doğrudur demiş. A şıkkında 1 numaralı su cenderesinde uygulanan kuvvet 2 numaralı su cenderesinde uygulanan kuvvete eşittir. 1 2'ye eşit mi? Hayır. 1 numaralı kuvvet 2'den küçük hatta. Yanlıştır. B şıkkı 3 numaralı su cenderesinde uygulanan kuvvet en büyüktür. Hayır, yanlış. G kadar 2G en fazlaya sahip. Yanlıştır. 4 numaralı su cenderesinde uygulanan kuvvet en küçüktür. G bölü 4. Evet, en küçüktür. Doğrudur diyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi yine uzun bir sorumuz var. İlk önce sorumuzu okuyalım hemen. Buna göre öğrencilerin yaptığı yorumlarla ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi buz pateni yapan sporcuların giydikleri ayakkabı özel olarak tasarlanmıştır. Alt kısmı bıçak gibi sivri olan bu ayakkabılar sayesinde sporcular buz üzerinde daha rahat hareket ederlermiş. Yani burada yüzey alanı ne olmuş arkadaşlar? Azaltılmış mı? Yüzey alanı azaltılmış. Bu sayede basınç ne olmuş? Fazlalaşmış. Yani buradan anlaşılacak şey yüzey alanı ile basıncın ters orantılı olduğudur. İkinci ifademizde hidrolik lift. Araba tamircileri arabayı havaya kaldırmak için özel piston kullanırlar. Bu pistonların içinde sıvı bulunur. İçerisindeki sıvı bulunan pistonlar arabayı havaya kaldırırlar. Sıvıların basıncı aynı şekilde ilettiğini gösteriyordur. İkinci ifademiz. Üçüncü ifadede ise ağır iş makinelerinin bazılarının tanklarının, paletlerinin geniş bir yüzeye sahiptir. Bu sayede ağır olan araçların toprakta batmalarını rahat rahat hareket etmeleri sağlanır. Buradan anlaşılacak şey nedir? Yüzey alanı burada arttırılmış, basınç ne olmuş? Azaltılmıştır. Bisiklet pompası ise bisiklet tekeri ve top şişirmek için kullanılan pompalarda gaz basıncından yararlanır. Evet, gazların basıncı aynı şekilde ilettiğinden yararlanarak yapılır. Şimdi tekrar dönelim. Ada ne demiş? Mavi renkli kartta yazan özellik yüzey alanı ile basınç ters orantı olduğunu gösteriyor. Evet, yüzey alanı azaldıkça basınç artıyordu. Adanın yorumu doğru. Arda'nın yorumu pembe renkli kartta yazan özellik sıvıların basıncı iletebildiğini gösterir. Evet, hidrolik lifler, su cendereleri örnekti.
Eda, yeşil kartta yazan özellik basınç ile ağırlık arasında doğru bir orantı olduğunu gösterir demiş. Hayır, bize burada yüzey alanının artmasıyla basıncın azalmasından bahsetmiş. Ağırlıkla herhangi bir ilişkisi yok burada. Yanlıştır. Ela ise turuncu kartta yazan özellik günlük hayatta gaz basıncından yararlanarak yapılan araçların olduğu gösterilir. Evet, bu da doğru. Yani hangi şıktır? Hemen bakalım. Eda'nın yaptığı yorum yanlış. Diğer öğrencilerin yaptığı yorum doğru. Evet, D şıkkı. Evet, sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar gaz basıncı ile ilgili. Anlamadığınız soru olursa ya da bir nokta olursa tekrar bana geri dönüş sağlayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.